Çin endüstrisi hız kaybetmeye devam ediyor. Markit Enstitüsü tarafından yayınlanan Çin satın alma endeksi beşinci ayda da daralmayı sürdürdü. Çin bu endekste temmuz ayında bir önceki aya göre bir buçuk puan gerileyerek kırk yedi nokta sekiz seviyesine geldi. Bu düşüş öngörülüyordu ancak beklentilerin daha da üzerinde bir oran yaşandı. Gayri safi yurt içi hasıla artışını sürdürdü. Ancak bu artış oranı da bir önceki yıla göre yüzde yarım puan kadar azaldı. Çin Ulusal İstatistik Enstitüsü verilerine göre gayri safi yurt içi hasıladaki yüzde yedilik artış, Çin'in bu ölçekte son yirmi beş yılda elde ettiği en düşük büyüme oranı. Ekonomideki endişe verici rakamlar bundan ibaret değil. İstihdam da yirmi bir aydır daralmaya devam ediyor. Son altı aydır fiyatlar gerilemeyi sürdürüyor. Merkez Bankası da Kasım ayından bugüne dört kez faiz indirimine gitti.